Birleşmiş Milletler'in Kuzey Kore'nin füze denemelerine ilişkin raporunun ayrıntıları ortaya çıktı. Rapora göre Kuzey Kore silah programını kripto paralarla finanse ediyor.
Reiterates his call on the leadership
Birleşmiş Milletler'in Kuzey Kore raporu basına sızdırıldı. Raporda dünya kamuoyunu etkileyecek ayrıntılar yer alıyor.
and to resume talks with the other parties concerned.
Rapora göre Kuzey Kore siber saldırılarla ülkenin füze programını finanse etmek için milyonlarca dolar değerinde kripto para çaldı. Raporda 2020'den 2021'in ortalarına kadar çalınan dijital varlığın 50 milyon dolardan fazla olduğu tespit edildi. Araştırmacılar bu tür saldırıların Pyongyang yönetiminin nükleer ve balistik füze programının önemli gelir kaynaklarını oluşturduğunu söyledi. Siber saldırılarda Kuzey Amerika, Avrupa ve Asya'daki en az 3 kripto para borsası hedef alındı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından Kuzey Kore'nin nükleer denemeler yapması ve balistik füze fırlatması yasaklanmıştı. Buna rağmen Kuzey Kore füze denemelerini sürdürüyor.
개발 생산된.